Okey.
Sen de gel abi. Sen de gel.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Kıymetli il başkanımız, gençlik kolları, belediye başkanlarımız, sivil basın kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, oda başkanları. Bununla beraber üyelerimizin de bazı sorunları ortaya çıktı. Hem deprem sonrasında çıkan konuşursak Sayın Bakanımızdan hem daha verimli bir toplantı gerçekleştirmiş oluruz. Vakitleri de yine Kahta, Besni, Gölbaşı O S B'lerimizde ikinci etaplarımız başladı. Hatta Kahta O S B'de inşaatlar da başladı.
Açtım. Evet, çok teşekkür ediyorum değerli başkanım. Çok kıymetli hazır olunduk. Tabii altı Şubat depremlerinden sonra e, ilk hedef ülkemizde bu deprem şehirlerimizi Adıyaman başta olmak üzere e, tekrar ayağa kaldırmak, tekrar şehirlerimizi e, sosyal hayatı, içtimai hayatı, iktisadi hayatı normalleştirmeye gayret etmek üzerine yoğunlaştık. Cumhurbaşkanımızın yani kabinenin ilk kuruluşundaki ilk toplantıdan itibaren e, söylediği temel birinci öncelik bizim için e, mutlak surette depremle ilgili bu inşa ve ihya faaliyetleri oldu. Bu anlamda da her gelişimde Adıyaman'ın hakikaten çevresinin tekrar değiştiğini, e, bu faaliyetlerin hızlı bir şekilde ilerlediğini e, görmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün de geldiğimde bu sefer daha da farklı gördüm. Yani artık bir takım rötuşların kaldığı, özellikle bu şehrin çevresinin değişmesi anlamında bir noktaya gelindiğini görmekten de memnunuz. Elbette ki daha yapacak işlerimiz var ama çok büyük bir deprem yaşadı ülkemiz. Hakikaten asrın felaketi, belki asırların felaketi dediğimiz büyüklükte on bir ili etkileyen, tabii bir kısım illerimizi ve ilçelerimizi çok daha fazla etkileyen ki bunlardan bir tanesi Adıyaman, bir deprem yaşadık. Ama hamdolsun devlet millet el ele vermek suretiyle çok büyük bir çaba ortaya konuldu ve inşallah bunu da el birliğiyle, inşallah Cenab-ı Hak böyle bir felaketi bir daha ülkemizin hiçbir yerinde bizlere yaşatmaz. Ama ayağa kalkıyoruz. Adıyaman şimdi hem Sayın Valimizden işte rakamları aldım. Kendim buraya gelmeden önce biz özellikle elektrik tüketimlerine, doğalgaz tüketimlerine bakıyoruz ki şehirde hayat eskisi gibi en azından devam ediyor mu gibi. Gördüğümüz tablo şu, zaten Adıyaman'da çok büyük bir büyüme e, trendi vardı. Yani son yirmi iki yılda Adıyaman elektrik talebi altı katına çıkmış.
E, dolayısıyla burada elbette ki artan nüfusun etkisi, e, şehirleşmenin etkisi var ama çok önemli miktarda da sanayinin ve e, ticaret, ticari hayatın e, aktivitelerinin artmasından kaynaklandığını görüyoruz. Dolayısıyla zaten Adıyaman büyüyen bir şehirdi. Önemli bir üretim kenti, üretim e, sanayi kenti. Dolayısıyla bu özelliğinin tekrar e, devam etmesi, daha güçlü bir şekilde farklılaşarak devam etmesi önemli. Tabii e, önemli bir aynı zamanda enerji kenti. Değerli başkanımız ifade ettiler. E, Atatürk Barajı'na, Türkiye'nin en büyük e, hidrolik santraline ev sahipliği yapıyoruz dedi. Sadece o tarafta değil, Türkiye petrollerine de çok uzun yıllardır ev sahipliği yapıyorlar. Burası Türkiye'nin en önemli petrol üretim yerlerinden bir tanesiydi. Halen öyle olmaya devam ediyor. Türkiye Petrolleri burada e, önemli bir istihdam katkısı sağlıyor ve ülkemizin en önemli meselelerinden olan bu enerjideki dışa bağımlılığı bitirme anlamında da her ürettiğimiz varil bizim için altın değerinde. Çünkü bugün e, biraz önce de değerli başkanımızla konuşuyorduk. Yani e, işte tekstil sektörünün özellikle içinde bulunduğu sıkıntılı dönem veya ülkemizin genel anlamda ekonomisinde yaşadığı e, bu süreç, işte yüksek enflasyonun olduğu bir ortamda e, elbette ki e, en önemli mesele bu cari açığı düşürme meselesi. Yani e, Adıyaman'ın daha çok ihracat yapması lazım. Türkiye'nin işte iki yüz altmış küsür milyar dolar olan ihracatını arttırması lazım. Ama başka bir şeyi daha başarmamız lazım. Yani katma değerli üretim ama ithalatı da biraz düşürmemiz lazım. Ve en önemli düşürebileceğimiz ithalat kalemlerinden bir tanesi Türkiye'nin petrol, doğalgaz, kömür gibi enerji ithalatını düşürmemiz lazım. Onun için politikalar gerçek, geliştiriyoruz. O anlamda Adıyaman'da Türkiye Petrollerinin faaliyetleri ve üreti, üretimi çok e, ehemmiyetli. E, bu anlamda işte Gabar keşfi, Karadeniz'de yaptığımız doğalgaz keşfi ve oradaki üretimler İnşallah bu anlamda dışa ödediğimiz dövizi Türkiye'de kalmasına vesile olacak. E, tabii sadece Türkiye'deki kaynaklar belki değil ama yurt dışındaki kaynaklarla alakalı da bugün Somali'de petrol, doğalgaz arayan, efendim Libya'da, Irak'ta, Orta Asya'da, Hazar Denizi'nde e, varlıkları olan, üretim yapan ve üretim projelerinde yer alan, uluslararası ortaklıklarda olan bir Türkiye Petrolleri ve Türkiye var. E, Pakistan'da denizde ve karada petrol, doğalgaz arayan bir Türkiye var. Kendi gemileriyle bunu, kendi mühendisleriyle yapan bir Türkiye var. Tabii ki bu noktaya gelmekte Adıyaman'ın özel bir yeri var. Çünkü biraz önce söyledim, Türkiye petrollerine ev sahipliği yapmak sadece burada petrol üretiminden değil. Ama biz burada çalışan insanlarla, o insan kaynağıyla, o e, kapasiteyle biz bunları yapıyoruz. O kardeşlerimizle bunları yapıyoruz. Mühendislerimizle, sondörlerimizle yaklaşık iki bin üç yüze yakın çalışanımız var burada. İnşallah bundan sonra da olmaya devam ederler. E, dolayısıyla e, Bu şehir tekstiliyle, üretimiyle, e, enerjisiyle, petrolüyle ama büyük potansiyeli olan iki alanıyla da öne çıkan bir şehir. İnşallah daha da öne çıkarmamız gereken şehir. Bunlardan bir tanesine değin, değinildi. Tarımda önemli bir potansiyel var ama mutlaka toprakları suyla buluşturmamız lazım. Bu anlamda elbette ki Tarım Orman Bakanlığımız D S İ'nin yapacağı yatırımlar önem arz ediyor. Ee, ama tabii bu süre içerisinde de özellikle e, cebri sulamada, yani tarımın ihtiyaç duyduğu suyu elektrikle buraya ulaştırma noktasında da e, bize görev düşüyor. Bu anlamda elektrik maliyetlerinin, enerji maliyetlerinin e, mümkün olduğu kadar düşük olmasıyla alakalı biz de gayret sarf ediyoruz. Zaten enerjide çok büyük bir destek programı içerisinde, yani Türkiye'deki vatandaşlarımızın tamamıyla ilgili böyle bir programımız var ama tarımsal sulamada da sübvansiyonlar ve desteklerimiz var. Ee, ama e, elbette ki idealde suyu cazibeyle bu topraklara buluşturmak önemli. Ama bunu yapmadan önce de enerji maliyetlerini düşürmede, işte bahsedilen GES, güneş santrali projeleri, e, şimdi onlarla alakalı da yeni bir önceliklendirmeye gidiyoruz. Yani burada öncelik kime verilmeli? İşte tarımsal sulamadaki ihtiyaçlara verilmeli. İl özel idaremiz üzerinden belki köylerin içme sularındaki kullanılacak elektriğe verilmeli. Belediyelerimize bir kaynak oluşturması anlamında onların faaliyetleri için verilmeli. Bu alanlara yoğunlaşıyoruz. Ama tabii sanayi ve üretimi de unutmuyoruz. Yani e, biraz önce konuştuk. E, özellikle tekstil sektörü e, tabii e, adeta böyle iki fırtınanın arasında, yani küresel anlamda yaşanan sıkıntılar var. E, ülkemizde özellikle e, işçilik maliyetlerinin başta e, bu emek yoğun da bir sektör. Onların getirdiği e, yüklerle beraber e, çok ciddi daralma içerisinde. Dolayısıyla oraya can suyu ne olabilirse biz de onu vermeye gayret ediyoruz.